Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. İnşallah bu seri sevilir. Bu videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Evet, tırımıza geçelim. Kuzenimde çok güzel bir tır var, mavi. İnşallah bu seri sevilir. Ya benim tırım onunkinden kötü duruyor ama olsun. Evet. Tırımıza geçelim şimdi. Birazdan. Evet. Başlıyoruz videoya. İnşallah bu seri sevilir. Evet. Selektörü güzel attı. Selektörleri güzel yapmış. Ya oyun. Evet. Bizim tırımız yavaş olsa da azıcık. Biz ona yetişemiyoruz arkadaşlar. Ama olsun. Aha, kayboldu. Ay, geri geldi. Oyunda zaten bir şeylik var arkadaşlar bugün. Ay, o bizi geçti ya. Bastı gitti. Selektörlere de güzel. Evet, yakalasaydık iyi olurdu ya. Şu an pazar şeyin yanından geçiyoruz, garajının. Yük alma dorseleri var orada. Oyuna yeni başladım çünkü. Evet. Evet. Çünkü ilk videomuz arkadaşlar, bir 1000 görüntüleme olmazsa bir 400-300 görüntüleme gelirse çok sevinirim. Yakalayamıyoruz ya. Şu an Ardeşen'e doğru gidiyoruz. Aha, yanlış söylemişim arkadaşlar. Ardeşen Garaj isminin adıymış. Vay. Kornası da havalı. Bizimki beyaz ya. Çok da iyi değil. Bastı gitti. Biz ne kadar bassak da arkadaşlar bizimki gitmiyor ya. Dede emektarı.
Bu arada da mobil oyuncu var. Belki kanalı biliyorsunuzdur. Onun kanalına abone olun lütfen. Aşağı bırakacağım. Şu an yan yana gidiyoruz. İnşallah birbirimize çarpmayız. Aa, geçti tekrar. Onun tırı çok güzel. İnşallah biz de Volvo'yu alırız. Volvo da güzel bir tır. Yeni bir tır gelmiş arkadaşlar, DAF diye. Scania'dan sonra. Ona da bakamadım bu videoda ama öbürkü videomuzda bakarız. Ya internette bir şey var arkadaşlar ya da bir oyunda bir şeyler var çünkü bugün. Evet. Tekrar geçtik biz onu. Bu videomuzda zaten konvoy yapıyoruz, öyle sohbet muhabbet videosu. Tekrar yakaladı bizi ya. Geçti tekrar. Hate be. Jettir baba.
He. Amın düdüğü. Jettir baba, at vites. At.
Keşke arkadan müzik açabilsek ama telifi yiyeceğimiz için açamıyoruz arkadaşlar. Aa, kalan yakıtınız 40 litre diyor. İnşallah yolda kalmayız. Aa, karşıda Opet var. Vay, oyunda Opet mi vardı ya? İlk defa Cargo Simulator 2021 oynuyorum. Aha, durdu kuzenim orada. Mobil oyuncu. Onun kanalı da var bu arada. Onun kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Aa. Tike mi basıyoruz oradaki? Hayır değilmiş. O zaman şuradan geri dönelim. Direksiyonumuz yavaş döndüğümüzde orada direksiyon yavaş döndüğünden dolayı kötü oynuyoruz arkadaşlar ama olsun. Tırdan dolayı herhalde bu. Evet. Mobil oyuncu da orada bize gel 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 yapıyor. Gel gel gel. Hate pet. Onun tırı yakıyor bu arada. Mavi, mavi renk çok güzelmiş. Bakalım kaç litre alacak tırımız.
Evet, başladık bakalım. Ya yandan da birisi geçti. Selektör çaktı. İnşallah ilk videomuz çok izlenir arkadaşlar. Şu an 100 litreye ulaştık. İnşallah 400 olmaz ya. Litre fiyatı oyunda bile 25 lira. Şu an 40 lira mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Mobil oyuncuyuz. Korna çalıyor. Kornası güzel ya. Kornası güzel onun. Vay, 330 litre oldu. 410 litre yakıt oldu. Ödeme yapıldı. Hadi çıkalım bakalım. El frenimizi indirelim. Yola başlayalım. İnşallah biz de bu tırdan kurtuluruz arkadaşlar. Direksiyon yavaş döndüğünden dolayı dönemiyoruz. Evet. Başlıyoruz. Allah. Çok döndüm. Direksiyon niye böyle şey yavaş dönüyor? Bir dahaki Cargo Simulator videosunu onu düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Yokuş aşağı olduğu için güzel basıyor tır. Mobil oyuncu da önden gidiyor ya. Bir bekle mobil oyuncu. Şu an geçmeye çalışıyoruz onu. Vay. Yaktı farları. Geçtik onu. Arkamızdan selektör çakıyor. Aha, geçti tekrar. Abicik zıplayacağız ama olsun. Heh, tamam. Yolumuza devam. Heyt be. Çok güzel gidiyoruz.
Şu an biz de Hopa'ya doğru gidiyoruz. Heh, tamam. Müsaade etti geçmemize. 88'de gidiyoruz şu an. 100'e çıktı. Bu aracın maksimum zaten hızı 120. Evet. Şuradan ileriki yoldan döneceğiz mi? Güzel bir yerde videomuzu bitirelim. Evet. Şuradan dönelim bakalım. Burada videomuzu bitirmeye çalışalım. Burada bir garaj satın al diyor. Paramız yok ki bizim. Geçebilir miyiz? Aa, tamam. Vurduk. Geri geri çıkalım bari. Gel gel gel. Mobil oyuncu arkadan gel gel yapıyor. Gel arka. Arkamız temiz, gel. Hop. Tamam. Geri çıkabiliriz. Devam edelim yolumuza. Hadi bakalım. Bas. Arkanızdan geliyor mobil oyuncu. Helal. Jettir baba. Selektörler de çakıyor ha. Geçti bizi tekrar. Onun tırı hızlı ya. Aha, şurada bitirelim artık. Şu tabelanın yanında bitirelim. Şöyle geri geleyim azıcık. Gel. Şöyle güzel bir manzarayla bitirelim videomuzu. Tamam. Gel. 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 Hoppa. Tamam. Şöyle güzel manzarayla bitirelim. Hoppa. Tamam. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz.